Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde sizlerle denklem kurma problemleri üzerine çalışacağız. Öncelikle neden denklem kurarak problem çözdüğümüzü açıklamak istiyorum. Biz problemleri denklem kurarak çözersek, yani çözmeye alışırsak karşımıza hangi problem türü gelirse gelsin sıkıntısız çözebiliyoruz. Sadece burada önemli tek bir nokta var. O da doğru özelliğe x diyebilmek. Yani verilmeyen aradığımız ifadede, problemde nereye x diyeceğimizi bilirsek ve denklemi doğru kurarsak çok rahatlıkla problemi çözmüş oluyoruz. Şimdi sorular üzerinden nasıl yaptığımızı inceleyelim. İlk sorumuz bir sayının 2 bölü 3'ü ile 1 bölü 5'inin toplamı 26 olduğuna göre bu sayı kaçtır diyor. Yani sayıya x diyeceğiz. Bu sayının yani x'in 2 bölü 3'ü x çarpı 2 bölü 3 olur. 1 bölü 5'i x çarpı 1 bölü 5 olur. İkisinin toplamı 26'ya eşitmiş. Denklemi kurdum bakın. Denklem kurmak bu. Denklemi çözmek daha da kolay. Aslında buradaki bu konudaki zor kısım denklemi kurmak. Denklemi doğru ifadeler, yani doğru yere x dediğimizde denklemi kurmak da artık kolaylaşmış oluyor. X ile 2 bölü 3'ü çarparsak 2 x bölü 3 yapar. X ile 1 bölü 5'i çarparsak x bölü 5 yapar. Eşittir 26 diyoruz. Artık bu iki ifadede, yani bu denklemde iş denklemi çözmeye kalıyor. Payda eşitliyorum. 5 ve 3. Buraya payda eşitlemiyorum. Sayı çok büyük olduğu için muhtemelen sadeleşiyordur. 5 kere 2, şuradan devam edeyim. 5 kere 2 10x bölü 15 artı 3 kere x 3x bölü 15 eşittir 26 diyoruz. Daha sonra 10 ile 13'ü topluyorum. Bakın 10 ile 3'ü topluyorum. 13x bölü 15 eşittir 26 bölü 1 yapıyoruz. Şimdi 13 ile 26 birbirinin katı ve arada eşitlik olduğu için sadeleşebilir. 26 13'e bölünürse 2, 13 13'e bölünürse 1, x kere 1 x, 2 kere 15'ten 30 olarak bulunur. Yani aradığımız sayı 30 olur arkadaşlar.
Evet, ikinci örneğimize bakalım arkadaşlar. 1 bölü 3'ünün 2 fazlasının 1 bölü 4'ü 3'e eşit olan sayıyı bulunuz. Okuduğumuzda çok karışık gibi görünüyor. Ama denklem kurarak çok rahatlıkla çözebileceğiz. Sayıya x diyoruz. Sayının x'in 1 bölü 3'ünün, yani biz buna x bölü 3 diyoruz. X bölü 3'ünün 2 fazlasının, bunun dediği için parantez koydum. 1 bölü 4'ü, yani 1 bölü 4 ile çarpmam gerekiyor. 3'e eşitmiş. Evet, problemimizin denklemi bu. Buradan bu denklemi çözdüğümüzde sayıyı bulmuş olacağız. Hemen parantez içinden başlıyorum. 3 kere 2 6, x artı 6 bölü 3. Aslında burada payda eşitlemiş oldum. Şunun altına gizli bir var diyerek. Bunu 1 bölü 4 ile çarpmamız gerekiyor. Eşittir 3 diyoruz. Şimdi 1 ile x artı 6 çarpıldığında x artı 6 olur. 3 ile 4 çarpıldığında 12 olur. Çarpma olduğu için arada eşittir 3 bölü 1 dedik. Yine içler dışlar yaptığımızda x artı 6 ile 1'i çarptığımızda x artı 6, 12 ile 3'ü çarptığımızda 36 yapar. Bu durumda 6'yı diğer tarafa eksi olarak geçiririz. X 36 eksi 6'dan yine x sayısı bakın 30 olarak bulduk. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuzda devam ediyoruz. Murat her gün aynı sayıda sayfayı okuyarak bir kitabı 10 günde okumayı planlıyor. İlk gün 13 sayfa kitap okuduktan sonra o gün okuması gereken 9 sayfası kalıyor. Buna göre Murat'ın okuduğu kitabın kaç sayfa olduğunu bulunuz diyor. Şimdi öncelikle burada ilk gün 13 sayfa okumuş. O gün okuması gereken 9 sayfası kaldığına göre 13 artı 9'dan 21 diyoruz. Yani bir günde, pardon 22 oluyor, özür dilerim. Bir günde okuması gereken kitap 22 sayfaymış. Okuması gereken kitabı 10 günde okumayı planlıyorsa 22 ile 10'u çarparız. Kitabın sayfa sayısını 220 olarak buluruz. Hiç de denklem kurmamıza gerek kalmaz. Bu tarz sorularda kafadan da yapabilirsiniz. Ama geldik rasyonel ifadeli sayılara. Bir sınıftaki kızların sayısı erkeklerin sayısının 3/5'i kadardır. Bu sınıfta 6 kız daha gelirse Sınıftaki kızların sayısı erkeklerin sayısına eşit olmaktadır. Buna göre bu sınıftaki erkeklerin sayısını bulunuz demiş. Bakın hemen bunu denklem kurarak çözmeye çalışalım. Kızların sayısı ve erkeklerin sayısı diye yazıyorum. Kızların sayısı erkeklerin sayısının 3 bölü 5'i. Yani erkeklere x dersek kızlar erkeklerin 3 bölü 5'i yani 3x bölü 5'e eşit oluyormuş. Bu sınıfa 6 kız daha gelirse yani 3x bölü 5'e 6 daha gelirse eklenirse erkeklerin sayısına yani x'e eşit oluyormuş. İşte buradan x'i yani erkeklerin sayısını bulunuz diyor. O halde bu denklemi çözdükten sonra problem çözülmüş olacak. Hemen diyorum ki 3x bölü 5 eşittir. Bakın x 6'yı diğer tarafa atarsak x eksi 6 olur. Bunun altında da gizli bir vardır. İçler dışlar yaparız. 1 kere 3x 3x, 5 kere x eksi 6 5x eksi 5 kere 6'dan 30 yapar. 30'u bu tarafa, 3x'i diğer tarafa atarsak bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa, eksi 30 artı 30 diye geçer. 5x eksi 3x yapar. Buradan 30 eşittir 2x kalır. X'i yalnız bırakmak için her tarafı 2 ile böleriz. X buradan 15 olarak bulunur. Cevabımızı bu şekilde denklem kurarak çözüyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Bir restoranda yemek yiyen 7 arkadaş hesabı eşit olarak paylaşacaktır. Gruptan bir kişi cüzdanını evde unuttuğunu fark ediyor ve diğerleri ikişer lira daha fazla vererek hesabı ödüyorlar. Buna göre hesap kaç liradır? Şimdi burada hesaba x demek yerine ben şunu yapıyorum. Normalde 7 arkadaş olduklarında hesabı x lira olarak ödeyeceklerken 6 kişiye düştüklerinde her bir kişi x'ten 2 fazla ödüyormuş. Hesap değişmediği için bu tarz sorularda hep aynı yöntemle devam ediyorum. Siz burada hesabı x deyip x bölü 7 ya da işte buradan x'i 7'ye bölerek bulduğunuz yeni şeyi 6'ya bölerek falan devam edebilirsiniz. Ama bana bu daha pratik geliyor. O yüzden buradan anlatacağım. Şimdi 7 kişi olduklarında x lira ödeyeceklerse kişi başı, 6 kişi olduklarında 2 lira yani x'ten 2 lira fazla ödeyeceklermiş. Ama ödedikleri tutar değişmediği için burası da hesap kadar 7 kişinin ödediği de 6 kişinin ödediği de aynı hesap oluyor.
O yüzden ikisini birbirine eşitliyoruz arkadaşlar. 7x eşittir. 6'yı dağıtırsak 6x artı 6 kere 2'den 12 yapıyor. 6x'i bu tarafa gönderdim. 7x'ten 6x çıkıyor. 12 kalıyor. Yani x burada 12. Bakın hesap 12 değil. 7 kişi ödediğinde 7 kişiden birine düşen para 12 olduğu için hesabı sorduğu için 7x'i buluyoruz. 7 çarpı 12'den 84 TL olarak bulunuyor. Bu benim pratik yoldan çözdüğüm. Yani daha pratik bulduğum yöntem. Diğer yöntemi de hemen göstereyim. Burada muhakkak o yöntemle de çözülmüştür. Hesaba x diyoruz arkadaşlar. Bakın 6'ya böldüğümüzde 7'ye böldüğümüzde 6'ya böldüğümüzden daha fazla ödemiş oluyoruz. O yüzden burada artı 2 diyerek çözdüğümüzde yine aynı sonuca ulaşıyoruz. Ama rasyonel işlemlerle uğraşmak yerine ben 7 kişinin ödediğine 7x, 6 kişinin ödediğine 6 çarpı x artı 2 demeyi her zaman daha pratik buluyorum. Bu yöntemle devam ediyorum. Diğer benzer bir soru tarzımız, Sema bir merdivenin basamaklarını üçer üçer çıkıp dörder dörder inmiştir. Sema'nın çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 4 fazla olduğuna göre bu merdiven kaç basamaklıdır diyor. Yine burada genel olarak merdiven sayısına x diyorlar ama ben burada adım sayısına x diyorum. Daha pratik buluyorum. Adım sayısı x olsun. Şimdi Sema üçer üçer çıkıp dörder dörder indiği merdivendeki basamak sayısı değişmiyor. Merdivendeki basamak sayısı değişmez. Sema'nın çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 4 fazla. Yani inerken x adım atıyorsa dörder dörder indiğinde çıkarken x artı 4 atıyor. X artı 4'ü üçer üçer çıkıyor. Ama x'i dörder dörder iniyor. Burada merdivendeki basamak sayısı, merdivenin basamak sayısı 4 çarpı x olurken x adımda dörder dörder gittiğinde üçer üçer gittiğinde de 3 çarpı x artı 4 oluyor. İkisini birbirine eşitliyorum. Neden? Çünkü merdivendeki basamak sayısı değişmez. 3 kere x 3x artı 3 kere 4 12 eşittir 4x oluyor. 3x'i bu tarafa gönderirsek 4x'ten 3x çıktığında 12 kalıyor. Yani x buradan 12 çıkıyor. X bizim adım sayımız.
Merdivendeki basamak sayımız ya burası ya burası. Hangisi kolayımıza gelirse. 4x daha kolayıma geldiği için 4 çarpı 12'den 48 olarak buluyorum merdivendeki basamak sayısını. Bu bir yöntem. Diğer yöntemi de hemen açayım. Şurayı silip. Bakın basamak sayısına x diyor. Üçer üçer indiği, dörder dörder indiğinden 4 fazla olmuş oluyor. Buradan denklemi kurarak yine çözüyor. Bu rasyonel olduğu için ben kendi yöntemimi tercih ediyorum. Ama iki yöntem de doğru. Hangi yöntem kolayınıza geliyorsa o yöntemle çözebilirsiniz. Diğer soru tarzımız yine rasyonel sayılardan devam ediyorum. Ahmet borcunun 5 bölü 12'sini ödemiştir. Eğer 10 lira daha ödeseydi borcunun 5 bölü 6'sını ödemiş olacaktı. Buna göre Ahmet'in borcu kaç liradır diyor. Borcu x lira diyelim. X'in 5 bölü 12'sini ödemiş. Eğer buna 10 lira daha ödemiş olsaydı x'in 5 bölü 6'sını ödemiş olacaktı. Yani 5x bölü 12'ye artı 10 eklersek 5x bölü 6 yapacak. Buradan nasıl kolayınıza geliyorsa öyle çözebilirsiniz. Hepsinin altına payda oluşturup 12 olacak şekilde paydaları genişletebiliriz. 5 bölü 5x bölü 12 artı 120 bölü 12 eşittir 10x bölü 12 diyorum. Paydalar aynı olduğuna göre şuradan devam edeyim. 5x artı 120 10x oluyor. 5x'i 10x'in yanına eksi 5x olarak gönderiyorum. 120'yi burada bıraktım. Artı çıkması için büyük olan tarafa gönderdim. 5x burada kaldı. 120 de burada oldu. Her tarafı x'i yalnız bırakmak için 5'e bölüyorum. 120'yi 5'e bölersek borcunu 24 lira olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, son soru olarak da bunu çözersek denklem kurma problemlerinde çok güzel bir yol almış olacağız. Bir araç gideceği yolun önce soruyu göremedim bir saniye. 1 bölü 3'ünü, sonra 2 bölü 5'ini, daha sonra da kalan yolunun 3 bölü 4'ünü gidiyor. Geriye 24 kilometre yolu kaldığına göre bu yolun tamamı kaç kilometredir diyor. İlk aklımıza gelen buna x demek oluyor. X'in önce 1 bölü 3'ünü gidiyormuş. X bölü 3'ünü gitti. Daha sonra 2 bölü 5'ini daha gidiyor. Yani 2x bölü 5'ini gitti. Sonra kalan yolunun diyor. Şimdi arkadaşlar bakın.
Burada kalan yolu hesaplamak için bir gittiği yolu toplamamız lazım. 5 ile 3'ü çarpıyoruz. Yani genişletiyoruz. 5x bölü 15, 3 kere 2'den de 6x bölü 15 oluyor. Yani toplamda 11x bölü 15 gittiği yol. Tamamı 15 bölü 15 olacağı için 11 bölü 15'i çıkarıyoruz. Kalan 4x bölü 15 oluyor. Kalan yolun yani 4x bölü 15'in 3 bölü 4'ünü gidiyor. 3 bölü 4 ile çarpıyoruz. Bu 4 ile bu 4 sadeleşir çapraz olduğu için 3x bölü 15'ini daha gidiyor. 11x bölü 15'ini gitmişti zaten. Kalan yolun 3 bölü 4'ünü daha yani 3x bölü 15'inde gittiğine göre ikisini topluyoruz. 11x bölü 15 artı 3x bölü 15 toplamda 14x bölü 15 yaptı. Tamamı 15'ti. O zaman kalan yol, gittiği yol değil, kalan yol 1x bölü 15 oldu. O da neye eşitmiş? 24'e eşitmiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak yani 24 ile 15'i çarparak şu kenarda çarpalım. Sonucu bulabiliriz. 5 kere 4 20. 5 kere 2 10. Elde var 2. 1 kere 4 4, 1 kere 2 2. Toplarsak 360 yapar. Bu birinci yöntem arkadaşlar. Şimdi bu soru için, bu tarz için ikinci bir yöntemimiz var. O da buradaki paydaların ekokunu bularak toplam yola o demek. Onu da hemen anlatıyorum. Ekranı sileyim. Evet. 5, 4 ve 3'ün 5, 4 ve 3'ün ekokunu düşünüyoruz hemen hızlıca kafadan. Bu üçünün ekoku 60 yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bütün yola 60x diyoruz. 60x'in önce 1 bölü 3'ünü yani 3'te 1'ini gidiyor yani 20x'i gitti. Daha sonra 2 bölü 5'ini gidiyor. 2 bölü 5 ile 60x'i çarpıyoruz 60'ı. 60 ile 5 sadeleşir 12. 12 ile de 2 çarpılır. 24x'ini daha gitti. Toplamda bakın ikisini toplarsak 44x'ini gitti. 60x'ten 44x çıkarırsak geriye 16x'i kaldı. Yani geriye kalan yolun 16x'in 3 bölü 4'ünü gidecek. Hemen 3 bölü 4 ile çarparsak 16 ile 4'ü sadeleştirdik. 4 kere 3 12x daha gitti. 44 gitmişti.
12 daha gitti. 44x artı 12x daha toplamda 56x yol gitti. Tamamı 60x'ti. Geriye kalan 60'tan 56'yı kafadan çıkartıyoruz. 4x 24'e eşitmiş. 4x 24 ise bir tane x'i bulmak için her tarafı 4'e bölüyoruz. X 6 çıkıyor. Bizim tüm yolumuzu sorduğu için 60x idi. O zaman 60x eşittir 6 çarpı 60'tan yine 360 kilometre olarak bulunur. Bu da ikinci yöntem arkadaşlar. İkinci yöntem olarak bunu da değerlendirebilirsiniz. Yani rasyonel sayılarla işlem yapmak istemiyorsanız her zaman buradaki paydalardaki sayıların ekokunu alıp toplam verilen ifadeye onu vererek de bu tarz sorularda kolayca yol kat edebilirsiniz. Hatta bunun bir notu olacaktı. Hemen onu da size açayım. Şurası. Bakın. Ekokunu, paydaların ekokunu alıp bütünü ekokun katı alırsak işlem kolaylığı sağlamış oluruz diye yazabilirsiniz. Biz o soru için 60x dedik. Denklem problemlerimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle açayım. Buradaki soruları da yapmaya çalışabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.